Muğla Büyükşehir Belediyesi katılımcı belediyeciliğe önem veren çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Menteşe ilçesinde bulunan Düğerek Sosyal Tesisleri ve Spor Salonu'nda düğün yapılıp yapılmaması konusu halka soruldu.
Diğer düğün salonlarına gittiğin zaman 80-100 bin lira fiyattan karşılaşıyor vatandaş. Bunun burada olması çok güzel bir şey.
Vatandaşımızın düğün yapma gücü yok. Sosyal tesisten başka bir yerde de imkan yok. Sonuçta düğün yapılmasının izin verilmesini istiyorum.
Düğünümüz olsun, nişanımız olsun. Burada olması bence çok çok mantıklı.
Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çok güzel bir şey. Halka soruyor en azından. Düğerek'te düğünümüzün de olmasını, Ramazanlarda davulumuzun da çalınmasını istiyorum.
Büyükşehir Belediyesi tarafından Düğerek'te gerçekleştirilen referandum sona erdi.
Referandumda toplam 1084 oy kullanıldı. Bunun 990'ı istiyorum, 94'ü de istemiyorum şeklinde oy verdi. Mahalle sakinlerimize hayırlı olsun.
Bizi dinleyen Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a bu imkanı bize sağladığı için teşekkür ederim. Mahalle halkımızın oylarıyla tesislerimizde düğün yapılma kararı alındı.
Kişiler nasıl istiyorsa kendi kentini, kendi aklıyla kendi yönetsin ve yönetime dahil olsun istiyoruz. Çok güzel bir çalışma. Ahmet Başkanıma teşekkür ediyorum.